Üstümde, altımda, sağımda, solumda. Yani bunda istediğim gibi yaşarım. Böyle güzel bir yerde aslında. Fena da değil. Çevresi de güzel. Böyle ağaçlık. Arabaların olduğu yer. Burada olabilir kurt adamcığım. Sinirimden yumruk atıyorum. İyi bak bakalım kaç paraymış hadi. Merak ettim. Vallahi alacağım. Alacağım. Hadi oğlum. Lan bura değil mi lan? Oğlum ne oluyor? Allah'ım burası değilmiş. <laughs> Ben yanlış yere mi bak? Aha! Bak açtım. Açtım. Oy. Oy. Param yetmez, param yetmez, param yetmez. Çok da güzeldi ya. Ne güzeldi ya. Ah, alacaktım burayı. Alacaktım. Neyse. Sağlık olsun, sağlık olsun. Kurt adamcığım herhalde yok oldun. Buradayım, arabada oturuyorum. yüz kırk üç lira kurt adamcığım ya. Biraz çalışıp da şurayı alsak mı? Na, ne diyorsun? Vallahi sen bilirsin. Eğer biraz çalışırsan alırsın. Ama önce bir evinde otur. Kira vermekten kurtul.